İyi misin?
Elhamdülillah.
İki laflayalım mı? Senin tecrübelerinden istifade edelim mi?
Edelim.
Edelim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah razı olsun. Kim dinlerse selamımı söylerim.
Sizden de...
Kim beni dinlerse selamımı sunarım.
Hı. Aleyküm selam.
Ben 67 yaşına girmişim, çalışıyorum, halen çalışıyorum. Yalnız benim isteğim Allah ve Peygamber Tayyip Erdoğan'dan razı olsun.
Hı.
Bize yer altında yol yapmış, denizin altında yol yapmış.
Hı. Hı.
Daha yani birçok işler yapmış. Allah siz cümlemizden ve ondan razı olsun. Dinleyenden de razı olsun. Ve size teşekkür ederim.
Siz emekli misiniz?
Emekli olmadım daha. Benim kaydım geçti.
Neden? Yaş bayağı var ama
Yaş var ama benim sigorta kaydım geçti biraz.
geç olduğu için.
Ha.
Peki geçiminizi nasıl temin ediyorsunuz?
Çok şükür işte bereket var. Allah'ın bereketi var.
Ne kazanıyorsunuz?
Ha.
Yani geçiminizi temin edecek kadar kazanabiliyor musunuz?
Çalışıyoruz evet. Çok şükür kazanıyoruz evet.
Yenge sağ, çoluk çocuk
Sağ elhamdülillah. Çoluk çocuk da var. Hepsini evlendirdim.
yanındalar mı?
Yok.
Onlar aldılar gittiler yani.
Ayrıldılar. Evet.
Bir Köroğlu bir derler yani.
Evet, evet öyle.
Öyle yengeyle beraber. Ev kira mı?
Ev elhamdülillah kira değil.
He, kira değilse o zaman çok fazla sıkıntı olmaz.
Evet, sıkıntı yok elhamdülillah.
Kira olsa
Kira olsa biraz zor olur.
biraz zor olur.
Evet.
Peki sizin durumunuz bu da ülke geneline baktığınız zaman ülke ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
Vallahi ülke genelinde bu kiralara güzel bir nokta koyması lazım. Çünkü neden dersen alt derecede olanlar benim gibi yani bu asgari ücret ve asgari ücretten aşağı alanlar geçimi zordur. Bu kira çok pahalılaşmış. Ona bir düzen yapmaları lazım. Onun düzen rica ediyorum, onu düzelsinler.
Kiraların yüksek olduğunu düşünüyorsunuz.
Ha, çok çok yüksek.
Evet, çok yüksek. Peki diğer alışveriş ettiğimiz gıdadır, giyimdir, ulaşımdır.
Ha. Gıda, giyim, her şey böyle biraz pahalılaşmış. Pahalılaşmış mal.
Bunun sebeplerini neye bağlıyorsunuz efendim?
Ya sebepleri işte bu olaylardan, bu deprem oldu, ondan sonra bu pandemi oldu, her şey oldu.
Pandemi, savaş.
Yani Türkiye'nin başında gelmeyen olmadı. Çok şükür elhamdülillah ayaktayız, sağ değiliz. Allah bizim hükümetten ve başbakanımızdan, cumhurbaşkanımızdan razı olsun. Gene güzel değerlendiriyorlar.
Ha, onu düzen, bu pahalılığa biraz düzen koymaları lazım. Ha.
Neden engelleyemiyor hükümet bu pahalılığı sizce?
Vallahi işte bu olaylardan bir sürü konut yapmış. Bir sürü hastalara bir de üstelikle yabancı ülkelere yardım ediyor. Afganistan'a yardım ediyor. Suriye'ye yardım ediyor. Her tarafa yardım ediyor. Allah razı olsun.
Bir ülkeyiz diyorsun yani.
Çok şükür elhamdülillah. Ayaktayız. Bizim dedelerimiz Osmanlı sayesinde güçlüyüz.
Yani onlardan gelen bir mirası mı yiyoruz şu anda?
Allah. Tabii tabii Osmanlı dedelerimizin mirası ve onların duasını yiyoruz. Allah sizden de razı olsun konuşturduğunuz için.
Sizden de. Peki. Çok teşekkür ederim efendim.
Allah rahatlık versin, Allah din iman versin.
Amin. Amin.
Kim dinlerse selamımı söylerim.
Allah sana. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Sağ ol. Ve aleyküm selam.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah sizden razı olsun.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Sağ olasın.
Bu
Abi merhaba.
Merhaba. Buyurun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Şükürler olsun abi diyelim. Hava biraz soğuk.
Evet. Var.
Abi hayat nasıl gidiyor abi?
Hayat ortada.
Hayat ortada.
Evet.
Nasıl yani ortada?
Yani bugün bir iki tane arkadaş gidip yemek yiyelim bir lokantaya.
Hı.
Tamam mı? 1000 liradan aşağı inmez. Bunu böyle bir hayat işte bu kadar.
Diyorsun.
Yani ekonomi de ortada tabii ki sıkıntılı.
Ekonomi sıkıntılı mı diyorsun?
Siz daha bilirsiniz.
Emekli misiniz?
Yok. Çalışıyorum hani.
Çalışıyorsunuz.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Testi üzerine yapıyorum.
Kendi işiniz mi?
Çocukların işleri var.
Çocukların işleri. Nasıl çocukların işleri?
Evet, amcam çocukları. Durgun.
Durgun.
Evet.
Piyasalarda bayağı bir durgunluk var.
Evet, muhakkak var.
Var.
Olmaz olur mu?
Sebepleri nedir bunun efendim?
Sebepler ortada zaten yani. Ben bir bağımsız belediye başkanı, İstanbul Büyükşehir Bağımsız Belediye Başkanı adayı olduğum için evet fazla bir açılış yapmadım.
Öyle mi? Aday oldunuz mu?
Evet adayım.
Müracaat ettiniz mi?
Bitti.
Kabul edildi mi?
Kabul edildi.
Adaysınız.
Evet.
İsminiz nedir?
Mehmet Ali Aydoğmuş.
Bağımsız adaysınız.
Evet, İstanbul Büyükşehir Bağımsız Belediye Başkanı adayım.
Neden ilçeye değil de büyükşehir tercih ettiniz?
Tercih daha güzel olur benim için yani. Biraz daha iyi olur dedim.
Beklentiniz ne peki abi?
Ne gibi?
Yani seçimlerden, kendi açınızdan.
Seçim biraz karışık. Bize de tabii ki seçmenler oy verirse olur.
Ne beklentiniz ne işte? Ne bekliyorsunuz?
İşte sen, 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 sen hepsi oy vermeleri lazım. O beklenti kim verirse.
İşte kendinizi nasıl tanıtıyorsunuz? Yani öyle bir bütçeniz var mı?
Ya elimizde geldiği kadar tanıtıyoruz tabii, bu siyasi partiler gibi olmazsa mümkünatı yok.
Mümkün değil.
Evet.
O bütçelerle.
Ama işte sizin sayenizde böyle basın, medya, böyle bir arkadaşlarımızın sayesinde tanıtmaya çalışıyoruz. Böyle.
Peki o zaman ben yani favori adaylar açısından sorayım.
Evet.
Şimdi bir Mevcut bir belediye başkanı var.
Evet.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Bir de onun karşısındaki güçlü rakip Murat Kurum.
Evet.
Büyük ihtimalle ikisinden biri kazanacak.
Evet.
Öyle gözüküyor.
Belli olmaz.
Öyle mi? Ne diyorsunuz?
Evet.
Ne olur?
Belli olmaz.
Ne olabilir?
Çok güzel bir sürpriz de olabilir.
Ne o mesela? Ne nasıl bir
Ben kendim açımda desin, bana diyeceksin kim kazanır dersen tabii ki ben kendime derim ki ben kazanırım. Eğer bu güç ben şey olmazsa ben niye gireyim bu işin içine? Ben 2014'te Kartal Bağımsız Belediye Başkanı adayıydım.
ne oldu o zaman?
Bir miktar oy çıktı neyse. Ondan sonra 2019'da İstanbul Büyükşehir yine Belediye Başkanı adaydım. İçlerinden itiraz eden yine bendim. Show haberlerde çıkan da yine bendim. Yani yine de giderim. Ya ben hep bağımsız giderim. Neden? Ben toplum insanıyım. İnsanları içerim. Buradaki gezenlerin arkadaşı.
Ama halk tercih eder etmez, o başka bir şey.
Tabii o ayrı bir şey.
Yani sen tanıtımını yaparsın yani.
Tabii. Tabii tabii. Elimden geldiği kadar yapacağım.
Peki İstanbul'un bugüne kadar Ekrem İmamoğlu'nun rakip sayılırsın şu anda.
Evet.
Yani icraatlerini nasıl değerlendiriyorsun?
Ya fena değil. Ben icraatlarda hiçbir şey demiyorum. Ben diyorum ki ben de onlardan daha güzel yaparım.
He, yaptı ama eksikleri var, ben daha iyisini yapabilirim seçilirsem diyorsun.
Evet. Yapacağım Allah'ın izniyle.
Öyle mi?
Herkes verirse oy ben de yapacağım.
Hangi parti?
Bağımsız.
Bağımsız. İnşallah kazanırsın. Ben seni tutuyorum.
Tamam. Bağımsızım ben.
Sana.
Yani bağımsız. Siz, diyorum ya sen, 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 sen verecekler oylar.
İşte ama insanlara kendini tanıtman, ulaşman gerekiyor.
Bir müddet bir miktar tanışmış.
Ulaşamazsan sıkıntı.
Bir de işte bu sosyal medya üzerinde de tanıtmaya çalışıyor. Sizlerin üzerinde de tanıtıyoruz. Takdir sizlerin.
Eyvallah.
Yani ben sizden biriyim, ondan biriyim, bundan biriyim, bundan biriyim. Bu mahallelerinden bile biriyim. Bu ilde biriyim. Birisiyim yani. Tek başına da dolaşıyorum sizler için de rahat rahat.
Peki neden bağımsız aday olmak gereği duydunuz?
Hiçbir sıkıntım yok.
Mesela siyasete girseydiniz de bir partiden girseydiniz de.
Diğer girmem.
Neden girmezsiniz?
Girmem. Orası farklı bir yer ya.
İşte sebeplerini sorguluyorum abi.
İşte orası farklı yer. Şimdi bir belediye başkanı arkadaşımız vardı. O anlattı kendisi. Bizzat bunu kısaca size anlatabilirim.
Hı. Buyurun.
Dedi ki ben belediye başkanı adaylığımı koyduğum zaman bir siyasi de söylemiyorum reklam olmasın diye. Dedi ki ben dedi gittim belediye başkanı oldum, koltuğuma oturdum. Dedim ki ben belediye başkanıyım işte benim hayallerim var, insanlar için iyi bir şeyler yapmam lazım dedim. Bir de benim önüme dosya koydular, dediler ki bu dosya üzerine başkan hareket edeceksin. Dedim ki ya dosya çok berbat reis.
Yani çalıştırmıyorlar.
Evet bu dosya çok berbat, bu kötü bir dosya. İki dünya içinde hakarettir, hakkaniyetini savunmuyoruz. Dedi kardeşim senin son kullanma tarihi biz biliriz. Biz seni getirdik. Sen benim bayrağımın altından geldin. Sen olacaksın. Ben ikinci dünyayı.
Yani partilerde durum bu mu diyorsun?
Bu şu an öyle.
Yani senin bağımsız olarak aday olmandaki gerekçen bu.
Görebildiğim bir şey var mı? Evet.
Yani ben özgürce hareket edip özgürce halkıma hizmet etmek istiyorum diyorsun bundan dolayı.
Ben partilerde. Evet. Evet. Evet aynı. Evet. Siz de yani özgürce tarım, bir de sizden biri olduğu için sizlerle bir olmak istiyorum.
Halktan birisiyim diyorsun.
Evet. Ben halktan birisiyim. Yani hiçbir şeyim yok benim.
Peki ben size başarılar diliyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İnşallah iyi bir netice alırsınız diye.
İnşallah.
İnşallah. Peki halkımız da bu vesileyle.
İşte şunu da söyleyeyim. Bizi medya grubundan bir açık oturum yaptırmaya bırakmıyorlar. Biz işte sizler gibi insan böyle güzel insanlarla işte belki kendimizi tanır.
Ama şimdi Büyükşehir Belediye'ye aday oldunuz ama bir ekip de olması gerekiyor ya.
Ekibim var.
Var mı ekibiniz?
Ekibim olmaz olur mu?
Hı.
Ekipsiz bir şey. Bu çocuk oyuncu değil ki. Bir metropol bir kentin.
Onlar da bir taraftan çalışıyor o zaman değil mi?
Tabii canım. Tabii tabii.
Yani propagandanızı yapıyorlar.
Her şeyin ekibim var benim. Tabii tabii tabii.
Hı.
Şarkımız var, türkümüz var, araçlarımız var.
O zaman sosyal medyayı iyi kullanın bence. Sosyal medya çok etkili.
İnşallah kullanıyoruz.
Peki. Peki, başarılar diliyorum.
Ben sağ olun, teşekkür ederim.
Çok ben teşekkür ederim.
Bütün Türkiye'me, bütün İstanbul'uma, şu güzel İstanbul'uma.
İnşallah vesileyle biz de sesinizi duyurmuş olalım.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah razı olsun.